Hızlı kilo verme isteği sağlığımızı tehlikeye atan riskli diyetleri de beraberinde getirebiliyor. Peki hızlı kilo vermek için yapılan diyetlerin zararları nelerdir?
Sağlıksız yöntemlerle kontrolsüz kilo kaybının özellikle de hızlı olması, kısa sürede hızlı kilo kaybetme arzusuyla yanlış denemelerin yapılması maalesef kas kaybına, metabolizma hızının yavaşlamasına ve birçok sağlıksız sonuçların gelişmesine sebep olabiliyor. Bunlar bir süre sonra maalesef ölümcül sonuçlar bile geliştirebilir. Yanlış zayıflama tekniklerini internetten bularak veya bir uzman olmadan veya kendini farklı sertifikasyonlarla beslenme danışmanı olarak tanımlayanlarla yapılan diyetler maalesef bir süre sonra olumsuz sonuçlar verebilir. Bazı haplar, bazı iğneler, bazı reçeteler ve kürler kullanarak kilo vermeye çalışmak maalesef ölümcül sonuçlara bile varabilir.
Kilo verme sürecinde profesyonel rehberlik almak hem güvenli hem de etkili sonuçlar sağlayabiliyor.
İyi bir şekilde kaliteli kilo verebilmek için bir beslenme uzmanıyla danışılmalı, bir vücut analizi yapılmalı, kan biyokimyaları değerlendirilmeli, bir doktor görüşü alınmalı ve kapsamlı bir şekilde kilo vermeye başlanmalı. Zira biliyoruz ki birçok kişi tüp mide ameliyatları veya çeşitli ameliyatlar olmalarına rağmen bile geri kilo alabiliyorlar. Burada da beslenme bilgisinin yetersizliği ve kalitesizliği sorgulanmalıdır.
Sağlıksız kilo verme vücutta besin eksiklikleri ve çeşitli sağlık problemlerine yol açabiliyor.
Sağlıksız kilo verdiğimizde neler olur? Saç dökülmesi, boy uzamasının gerilemesi, kas kayıplarının olması, vücudun daha sarkık ve kırışık bir görünüm alması, hızlı yaşlanma, kronik hastalıklara daha çabuk yakalanabilme, bağışıklık sisteminin bozulması, sindirim fonksiyonlarının bozulması ve sık sık e, kabızlık sorunlarının karşımıza çıkması ve halsizlik, yorgunluk, enerjisizlik, depresyon ve güçsüzlük gibi sonuçlarla karşılaşabilmekteyiz. Yaptığınız beslenme uygulamaları, kilo verme uygulamaları sizi halsiz, yorgun ve enerjisiz bırakıyorsa doğru değildir.